Ney arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Biz şu an Sakarya'ya Polatlı'dayız. Manzaramız şöyle. Ankara, şurada. Ankara, Ay Ankara Polatlı'dayız. Yanlış söyledim. Sakarya Müzesiydi değil mi? Evet. Sakarya Tanıtım Müzesi'ndeyiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi biz yol boyunca Karadeniz turunda gezdikçe size de böyle videolar atacağız. <laughs> Lichner. Şöyle çok güzel yapmışlar. Şurada da metan. İgnur Hasan hadi gelin. Anneciğim yazar, çok güzel de işte okumak lazım. Ha çok güzel. Aa sen bak. Çıldıramadım. Hayır içine giremezsin tabii ki de. İlknur al sen. Al sen. Şunlar Şunlarda şöyle. Şunun ışıklandırılmasını kapatmışlar. Ama koyun var, çoban var. Koyunlarını Bak atıyor. Avarlar. Avarları anlatıyor. Bayan hakan zamanı var. Evet. Şöyle. Şöyle. Buradaki yazılı düşenmeden okuyan var mı? Vardır kızım. Ben de okuyacağım da işte şimdi video çekiyoruz yok okuyor. Bakayım. Ben okuyacağım. Bunlar değil de o küçük tabelalar var ya yıkılı onları okuyacağım. Ne Aa sen güzel mi? Bakalım bu kimmiş? Kaşgarlı Mahmut. İşte şöyle. Sen güzel güzel bir şey yap. Ay düşüldü mü arkadaşlar? Aa. Mart haryesin haçaba. Bakalım önde bir yazı var mı? Yok, sadece şöyle. Burada yine bundan heykeller. Çok çok gerçeğe benziyor. Şey. Şuraya baksana. Sanki konuşacak. Hemen konuşacakmış gibi. Vaa. Şey. Wow. Şöyle. Şöyle. Şu Şurada diyor ki vakti zamanında çok çatıştı. <laughs> Bakayım <yemektir>, ilk neye bakıyorsunuz? <laughs> Baban daha orada kaldı. Ankara Savaşı. Bak bu da Ankara Savaşı'ndan bakıyor. Çok güzel yapmışlar ya. Bundan heykeleri süper. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şöyle. Baba, Şöyle. İlk yıl Ersan gelsenize. Gelin. Fotoğraf da çekeriz isterseniz onun yanına geçin. Siz onun yanına bir çekeyim. Ama zarar vermeyin tamam mı? Şöyle gir yanına gel. Kızım gerçek değil ya. Geç geç yanına geç. Şuradan bir fotoğraf çekeyim. Asal sen de gel. Dur, dur dur Ha dur şu an başlattı. Asal geç sen de. Ablanın yanına geç. Siz şöyle bir ona bir resminizi çekeyim. Asal o gerçek değil Asel. Sen de poz ver Asel. Şöyle dur dur bayrakta gözüksün dur. çektim. Olur. Baba. Şurada şey, ben bunu çekmiş miydim? O kadar çok heykel var ki. Kızgın duruyor. Kızgın mı uyuyor mu? Çok güzeller. Şimdi devam edelim. Hadi gelmiyor mu? Şu an bizimkiler video çekme derdinde. Çok güzel ama ya ben bayıldım buraya. Atmosferi çok güzel. Tarihi Türk devletleri, hanlıklar, beylikler, topluluklar. Şöyle hepsini tek tek haritaya almışlar. Gök devleti hepsi var burada var ya aslında incelemek lazım da işte. Mesela, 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 Kurban, çok güzel. çekiyorum musun anneciğim? Evet çok güzel. Hadi Asaf. Hadi devam ediyor geziniz. Yani üst varmış. Bir şöyle sanat tabloları, tarihi tabloları, tarihi sanatlar. Çok güzel ya. Haçlı, e i̇kinci Haçlı, Kudüs'e girişi haçları. İkinci Haçlı, da ikinci Haçlıymış. Oradaki giyimde bu, üstteki üstü çok farklı. Evet, 17, Eylül evet, 17 Eylül'de ikna doğmuştu. Vatanı koruyan savaş. Bu Savaşı. Çok güzel. bir de süper ya. Heh, Çanakkale. Bu da Çanakkale. Savaşı. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. hadi gel. Aa, gel, gel, gel. Arkadaşlar bakın. Aa, Çok güzel. Evet. Bu da Osman Bey. Evet. Şunların hayatını ben birazdan tekrar gezeceğim ve hepsini tek tek okuyacağım. Şurayı yine bir, <gülüyor> bir, <gülüyor> bir şey. <laughs> Şura. Fetret devri. <laughs> Fetret devri Evet. Fatih Sultan Mehmet. Bakayım İknur. Hadi gelin. Hadi gel. Hadi. Çok güzel değil mi İknur? Çok güzel yapmışlar. Sen söyleyin. padişahları burada bizi yine bir resim karşılıyor. Şöyle. Mahkeme gibi bir yer burası. <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> Sakarya Meydan Mahallesi Sakarya <laughs> Geldik geldik. Bu az önce aşağıdaki çektiğim heykelin üst kalta bu. Üst kalta kadar geliyor işte böyle. Burayı da çekelim. Bakalım. Aa, sen sanki gerçek gibi değil mi İknur? İnsan da sanki gerçek gibi. Nasıl yapmışlar? Şöyle. Çekilin. Şöyle tekrar bir de yukarıdan aşağıya çekelim size. Şöyle. Evet. Burada yine böyle yazılar var anlatıyorlar. Ve burada biz yine Burada. Çiçekler var. Evet, buraya çiçekler de koymuşlar. Aa, Bu acaba lale devin mi alıp lan lale koyuyor. Geldik Ahsen. sen. Bizi nereye götürüyorsun? döne döne geldik. Galiba buradan da döne döne aşağı ineceğiz. Değil mi İknur? Gelin arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu ilk geldiğimiz yer mi değil? Burası da farklı. Eskiden savaşlarda kullanılan var değil mi İlknur? Şurada da büyük taarruz. Şöyle bu Sakarya'yı anlatıyor. İlknur yapma. İlknur bırak. <laughs> Dördü resim çekim adam girer. İlk türkün adam resim çekim. <laughs> tamam çık. Asıl tabi. Asan kolay yoldan girmeyi tercih etti. <laughs> Asan gel Asan. Hadi gel. Gel çık hadi çık. <laughs> Kalk. İyi ki Nur. Nur çok hoşuna gitti. <laughs> gelin madem bunlar çekecekseniz Gelin. <laughs> Asen, Asen. Asen alıştı artık. Asen biraz böyle gel. Gel orada dua et. Heh. Hadi gelin. Tamam mı? Hadi git sen de git. Evet. Onlar da böyle. Komandalar işi başlıyor. bunları bir de sesli anlatsaydılar, değil mi? Dinlerdi, dinleydi, dinleyip derdi. anlatmış. Ah sen de ona inanmış. Hadi gelin. Çektik biz bunları. Buralarda çekelim. Şunlarda da çekelim. Ne oldu bana? Hadi. Evet. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada yine bir tablo bizi böyle karşılıyor. Burada da yine bir tablo. Şöyle. Kadınlarımız. Nasıl aşağı anlatıyor. Güzel değil mi Ben çok beğendim. Evet, ben ah, Ahsen bitti. Arkadaşlar, Evet. Kaç lira onu söylüyor? Nasıl şey böyle? Ahsen aldı, başına gidiyor. each news Sen nereye çıktın öyle kız? <laughs> ne yapıyorsun? İknur? Ne yapıyorsun? kameraları var. Gel Aslan. Ney var? He sen bunu canlandırmıştın. Evet. Halide Edip adı var. Bu bir tane evinle arkadaşlar. Mor Salkın'ın ev Hikayesi, şey, romanı vardır değil mi? Mor Salkın'ın. Evet. İlk canlandırmıştı. Işte. Hem de ikinci sınıfta mıydı? İlk i̇kinci, ikinci sınıfta mı? Evet. İstendiğiniz soğukta hala var Şöyle resimler. Şöyle. Ah sen! Bir de şunu çıkart. Dur yolcu. Çok güzel gibi her yeri yüter. Yok gitmemişler. Şurada bir sesler var ama. Evet. Şöyle. Şöyle. <laughs> Aa sen karışma. Asen. Asen gel. Bu da Asen arabaya binmeye çalışıyor. Bu top. Burası oturağı. Asen galiba oturağa oturacak. Arkadaşlar, baban çağırıyor. Baba. Asen hadi gel. şöyle arkadaşlar. Paraş ama ışık var. Şurada uçak var. Hızlı trenler. Şurası böyle. Böyle. Arkadaşlar Hasan yine bir şey buldu ya. Ne buldu Hasan? Şöyle kocaman dünya haritası. dünya haritasında bir Türkiye. Şimdi. Çok güzel yapmışlar değil mi Nasıl? Ah sen geliyor. Ah sen gel gel gel. Şöyle. Gezegenler bunlar da. Şu ortadaki ilk. hadi tanıt. Ortadaki güneş şu mavi olan da mavi gezegen yani dünya. Arkadaşlar, bir ben hiç mi Ben de bilmiyorum. Ha, hangisi adımı sorsan Jüpiter derim. Halkalarım var benim. Oradan hatırla. Bu Bu kişi galiba. Dünya en çok benzeyen gezegen hangisi? Şu mu? Turuncu. Evet. Şu. Biliyorum Biliyor musun, şu turuncu, değil mi? Bu mavisi de bu diğer mavi. Neyi? Şarkı. Ah sen de uçaklar buldu. uçakları gösteriyor. Ah sen bakalım uçaklara. Hadi gel anne. Evet. Şimdi şöyle çok güzel atmosferi çok güzel. Resimleri çok güzel. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani gezinmeye değecek bir yer diye düşünüyorum. Evet, Aslan önden gitti. Arkadaşlar en çok gezegenleri beğendik, o yüzden burada bitişimizi yapıyoruz. İkmin hadi gel bitişini yap. Abone olmayı, çiftine basmayı Ve like alakalı atmayı alakalı unutmayın. <laughs> söyle, söyle, tekrar söyle. Aslan arabaya gittir. Abone olmayı, çiftine. Dur, dur, baban söylesin. Söyle bakalım. Abone olalım, denge basın denge Evet. Denge like atın. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız abone olun. Azerbaycan, Türkiye'den salam. Türkiye'den salam. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.